Welcome to the Game Channel.
Bence bir normal başlayalım. Outlast yoğun şiddet, kan, cinsellik ve argo dil içerir. Lütfen keyfini çıkarın. Adım Miles. İtibar kazanmak için yeryüzündeki her cehenneme girecek kadar hırslı bir araştırmacı gazetecisin. Başka bir gazetecinin araştırmaya cesaret edemediği hikayelerin peşinden koşma isteğin, bazı karanlık sırları gün yüzüne kavuşturman için seni Monte Massive Akıl Hastanesi'nin kalbine götürdü. Hayatta kalmak için mücadele edecek ve her olayı kaydetmeye çalışacaksın. Bir asker ya da militan değilsin. Masif Dağı'nın dehşetinden kaçmak için tek şansın koşmak, saklanmak veya ölmek. Devam. Koşacağız, saklanacağız veya öleceğiz.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior. Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Evet. Şeye gitti. Sinyal gitti. Monte Massive Asylum. Asylum sığınak mıydı ya? Hastane değil. 17 Eylül 2023. Beni tanımıyorsun. Lafı dolandırmayacağım. İzliyor olabilirler. Monte Massive'de bulunan Murkoff Psikiyatrik Sistemleri tesislerine iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda? Siktiğim herifleri. Orada korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisini daha derinlere indiğinden, dağda onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek. Tamam.
Pilleri ver. Piller önemli diye biliyorum. Hatırlıyorum. Hatta burada toplayabileceğimiz tek şey pil. Sesim nasıl arkadaşlar? İyi mi? İyi ise devam ediyorum. Pek de bağırmak istemiyorum. Hatta şunu biraz açalım sesi. Kötü geliyorsa ya da az geliyorsa beni bilgilendirin. Fazla geliyorsa da bilgilendirin. Oyundan fazla gelsin ama çok da fazla gelmesin. Gazetecinin not defteri tab. Notlarda N, J, tab. J, N. Tab'a bassam notlar, dokümanlar. J, doküman, N, notlar. Tab'a bassam ikisini birden görebilirim. Gerek yok oğlum. Tab'dan bakarım ben onlara. Selamun aleyküm. <clears throat> Aa, burada pil mil yok. Araştırılacak bir şey yok. Oo, eski kasa Rubicon. Güzel araba. 10 saniye. He, tamam. Tamam. F bizim şey. Nedir onun adı? Işık. Fener. Fener. Kapıları çabuk açmak için sol fare. Kapıları yavaş açmak için sol fare. Şimdi. Ha. <clears throat> Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. <clears throat> Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Montamasif Akıl Hastanesi hükümet gizlilik skandalından dolayı 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi altında 2009 yılında Markov mu nasıl okunuyor? Markov Psikiyatrik sistemleri tarafından yeniden açıldı. Cep telefonu şebekesi bir mil ileride aniden kesildi. Büyük ihtimalle bir sinyal bozucu şebekeyi kesiyor olmalı. Markov şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtları gizliyor fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkarın, her neyse çok büyük şeyler olmalı. Nihayet bu ofisler admini atmış olabilir.
Son adımı atmış olabilir. Biraz algıda seçicilik var. Taha Bey, merhaba, hoş geldin. Arkadaşlar, heyecandan dolayı okumada kekemelik falan olabilir. Şimdi buraları biraz biliyorum. Ön kapı açılmayacağı için biz açık bir pencere bulacaktık. Bu oyunu tam bitirmediğim için bugün birazını oynayacağız. Bir sonraki oyunda artık bu oyunu bitireceğim. Büyük ihtimalle Cuma günü tam açabilirim. Tabi biraz oynadım. Biraz bazı yerlerini biliyorum. Ama yardımcı olursan sevinirim. Bazı yerlerinde takılırsam yardımcı edebilirsin. Ama işte biraz oynadım derken bir sene falan oldu. Az önce YouTube'dan baktık. En son bir sene önce oynamışım ve tam bitirmemiştim o oyunu. Tamam, senden yardım isteyeceğim. Çünkü en son oynamadığım yerde kalmışım. Nereye gideceğimi bilemedim, bulamadım da. Bayağı uğraştım orada. Etrafı sağa sola biraz karıştıralım. Belki şey çıkar. Pil falan çıkar. Oğlum bu nasıl bir ses amına koyayım? Çığlık attı resmen ya. Dur. Speedrun'ı biz 53 dakikada bitirdin. Tamam. Şimdi oyunun sesi çok açık. Korkmak için girdiğimiz için. Konuşmada biraz problem var. Sırf şeyden, heyecandan. 53 dakikada bitirdiysen sana helal olsun. Tebrik ediyorum. Büyük bir başarı çünkü ben bitiremem açıkçası.
Şu an sesi çok açtım. En ufak şeyde kulaklarım dağılır. Aa, QE şey yapıyor. Tamam. Tamam. Terapi durumu. Hasta kendi kendine yöneten berrak rüya vakasında ilerleme sağladığından iddia etti. Görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi gözlendi. Dördüncü evre hormon programına devam edildi. Teşhis. Spirometri hiçbir bronşiyal birikim tespit edilmedi. Bunlar herhalde gerçekten tıp terimleri. Hematokrit, santrifüj, ayrılmış. Oğlum bunlar ne amına koyayım ben okuyamıyorum. Türkçesini zaten zor okuyorum. Bill'in annesini Markov ve akıl hastanesine karşı olan hava durumunu sordu. Dava durumunu sordu. Ben diyorum hava durumu ne amına koyayım. Arkadaşlar bence biz bunları okumayalım. Daha çok yaratıklardan kaçmaca falan. Burayı bildiğim için tepki vermedim.
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. You can unlock the main doors from security control.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Abi adama kaza sokmuşlar. Kaza oturtmuşlar adamı.
Little pig.
Ananı. Türkçe nasıl yaptım? Yazdım YouTube'a Outlast 1 TR yama diye. Direkt ilk çıkanı baktım. Yaptım. Hatta demin yaptım. Yayını az geri alırsan görebilirsin.
And who are you, then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Rica ederim. Ne demek? İçerideyim. Her yerde ceset var. Burnum tıkalı, o yüzden okuyamıyorum da bazı şeyleri. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretler, kelleler, barın arkasında şişeler gibi dizilmiş ölü Markov bilim adamları tavanda asılı. Rozetlerinde Markov gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Markov uzun süredir M.O. Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası 3. Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Markov deli insanlarla dolu bir binada para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir şişin üzerinde oturtulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Oğlum zaten geldiğin yerden dönsek oyun olmazdı. Sonra bakarız. Çok korktuğum zaman bir yerde onları okuruz. Tamam, buranın anahtarını bulacaktık.
Kapı kapandı moruk. Anahtar kart. Sende var mıydı anahtar kart? Neredeydi? Açılıyor mu burası? Yok. Bu delinin girdiği yere mi gireceğiz? Evet, girmedik.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us for being sick. We're some people. We didn't choose this.
Sende var mı? Yok. Nerede bu anahtar kart ya? Kart anahtarı. Onda da yok. Burası yeni bir oda. Değil mi? He, buraya geçiş buradanmış. Bu şimdi üstümüze atlayacak bizim. Selamünaleyküm. Dur bulacağım.
Kesin burada bir yerdedir o. Heh. Tamam. Güvenlik kontrol kartı. Şimdi geri döneceğiz. <clears throat> Biz de speedrun yapmayı deneyelim bakalım, dur. Ananı sikeyim.
Get them out! Please! The doctor is dead! Let them clean! Yes, help me!
Ya bir de biliyordum yani böyle bir şey olacağını ya. Bile bile korktum amına koyayım.